Evet. Yorumlara çökmeden önce söyleyeyim. Evet, yaşlandım. Siz de yaşlandınız. Ercan, bugün ne sipariş verdik biz ya?
Bugün abi e, siparişimiz Little Caesars Pizza'dan. İnce hamur standart pizza, soslu ton balıklı.
Karışık. Ton balıklı pizzayı yalnızca ben seviyor olabilirim arkadaşlar.
Abi yalnız yanlış yanlış yapıyorsun. Biraz kendine doğru şey yapıyorsun.
Ee, şurada değil mi?
Evet.
Evet. Hemen düzelt daha. İlk videoda düzelt. Süpermen beni düzeltme ya. Bu ne? Başka biri mi program yapsa? Çünkü ben baktım pizzayı da anlayamıyorum. Hatırlarsanız benim paketleri açamamakla <laughs> alakalı imtihanım. Yani bunun firmayla alakası olmadığını yıllar geçince anladım. Yani U S B disk koysan hamurun üzerine yermişim gibi geliyor benim yani.
Ama çok güzel.
Ama maydanozsuz olacak U S B disk.
Yeah.
O zaman yiyorum. Hayırlısı arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Bir de buna bakalım. Yakışıyor bak, şu soğanlı bölümünden aldım. Pizzaya soğan da yakışıyor. İnce hamur da okey bu arada. O detaylara girmedik. Biraz reflekslerimiz zayıflamış arkadaşlar yani. Direkt yemeğe girdik gibi olduk ama. Şuradan. Ton balığı güzel ya. Bir sonraki videomuzda görüşeceğimizi umuyoruz. Uzun zaman sonra dönmek çok keyifliydi. Ayna şehriyle ayna...
Evet. <laughs>
Artık çıkmıyorum İstiklal'e.